O da tevhidin içinde. Daha niye kavga ediyorlar? Fakat dikkat edin, ne kadar ateist, Allah tanımayan, peygamber tanımayan insanlar varsa Alevilere sahip çıkmaya başladı mı başlamadı mı? Şu günlerde başladılar. Herif Allah'a bile inanmıyor. Alevileri, ben Aleviyim, ben Alevi'nin yanındayım. Lan sen kimsin, sen Allah bile tanımıyorsun. Senin Alevi'yle ne alakan var? Alevi mümindir, Müslümandır. Mümkün müdür yani? Bakın nereden tahribata giriyor, nereden yıkmaya giriyor? Mümkün değil. Geçen gün bir <clears throat> Alevi bir milletvekilinin yaptığı konuşma süper bir konuşmaydı. Cemal Şahin dedikleri. Bütün diyor ne kadar inkarcı diyor, kafir, zalim, ateist, Allah ahiret tanımayan varsa Alevilerimizi diyor kapışmaya başladılar. Fırsat verin arkadaşlar, fırsat vermeyelim. Doğru ya. Geçen ders dedim yani Alevi bu ülkenin, bu bölgenin, bu toprağı, bu coğrafyanın insanı. Sivas'ta yüzlerce seneden beri yerleşmiş yaşıyor, Çorum'da, Yozgat'ta, Tokat'ta. Siz bunları nereye atabilirsiniz? Siz nasıl, nasıl bunları atarsınız? Bunlara sahip çıkmak her Müslümanın görevidir. Çünkü orta yerde Hazreti Ali var. Hazreti Ali bizim sultanımız değil mi? Bizim şahımız değil mi? Bizim içimizde en büyük sempatiyi taşıyan insan değil mi ya? Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin bizim göz bebeklerimiz değil mi? Peygamberin çiçekleri değil mi? Aramızda bir şey yok ki. Alevi ile Sünni'nin arasında Ali var, Hasan var, Hüseyin var. Sultan bunlar. Hazreti Fatıma Zehra var. Kim ne diyebilir? Bu kadar bizi birbirimize bağlayacak unsurlar varken araya boşluk bırakmışız, girmiş ateist, girmiş kafir, girmiş Marksist, Leninist adamlar sahip çıkmaya çalışıyor onlara. Yazık bize. Vallahi yazık bize. Aradaki bu soğukluğu, bu kesikliği, bu eksikliği fırsat bilen İsrail ajanları işte Gazi Osman Paşa'da korkunç bir oyun oynadılar. Tuzak oynadılar. Müminler çok dikkat etmemiz lazım. Bu coğrafyayı, bu haritayı, bu toprakları çok pahalıya biz çok pahalıya mal ettik. Çok ucuza veremeyiz. Geçen ders dedim, Çanakkale Boğazı'ndan içeriye girip Anadolu'yu tümüyle işgal etmek isteyen kuvvetlere karşı dört yüz elli bin şehidimiz var. Kolay değil. Yapmayın Allah aşkına. O arzu kesilmedi. Yine Anadolu'yu işgal planları var. Yine maksatları, yine gayeleri aynı. Ama vasıtalar değişebilir. Ülkeyi parçalamakla, bölmekle, efendim <clears throat> idareyi zaafa düşürmekle, işte Alevi kardeşlerimizle güvenlik kuvvetlerimizi yani polisleri çatıştırmak suretiyle her oyun oynanabilir.
İç savaş çıkartmak suretiyle, bakın şimdi de mesela tutturmuşlar, Diyanet İşleri Başkanlığı kaldırılmalıdır diyor. Vallahi İsrailoğulların hilesidir. Bunu Kur'an'da aldığım şey söylüyor. Niye? yetmiş bin cami var Türkiye'de. yetmiş bin caminin imamı ve müezzini var. Bütün bunların iyi kötü az çok maaşını Diyanet Başkanlığı veriyor. Diyaneti kaldırdığı zaman bu camilerin imamları, müezzinleri maaşsız, imkansız, sahipsiz kalır kalmaz bu camiler faaliyette devam edebilir mi, edemez mi? Edemez, çeker. Ve arkasından iç savaş başlar. Cumayı ben kıldıracağım, sen kıldıracaksın. Sakallı kıldıracak, sakalsız kıldıracak. Öyle bir kavga çıkar ki memleket bir günde parçalanır. Şimdi de bunu yaymaya çalışıyor. Diyanet kaldırılsınmış. Evvela Alevileri kullanarak bu kelimeyi, Aleviler Diyaneti istemiyor. Kim diyor? Onlar adına konuşan zalimler var. Onlardan görünüp konuşan insanlar var. Onlar değil. Dikkat edin. Bu arada kimseyi itham etmek istemiyoruz. Ama bak bakıyorsun adam, şimdi mesela bazı insanlar var. Ben şeriatçıyım diyor, şeriat adına şiddet gösteriyor, baskı yapıyor. Evvela şeriatın kendisinde şiddet yok. Mesela bütün Kur'an-ı Kerim'i açın okuyun. Bir adama gidip de Allah'ın varlığını, birliğini, Hazreti Muhammed'in de en son peygamber olduğunu anlatırsınız. Güzel Türkçeyle, ılımlı, tatlı, ısındırıcı bir ifadeyle anlatırsınız. Ondan sonra silahı çekip şakağına dayasanız da çabuk anlattığım hususları kabul ediyor musun, etmiyor musun, bekliyorum sana üç dakika mühlet diyebilir misiniz, diyemez misiniz? Vallahi diyemezsiniz, hiçbir peygamber bunu yapmamıştır. Yaparsanız zalim olursunuz. Görüyor musunuz? İslam'da Allah şahit şiddet yoktur. İnanacak mısın, inanmayacak mısın diye baskı yoktur. Dileyen insan inansın, dileyen inkar etsin diye ayet vardır. Ama şeriat adına çıkıyor dört tane züppe baskı yapıyor. Var, piyasada var şu anda. Ama şeriat olsa evvela bunları ortadan kaldıracak, şiddeti kaldıracak. İslam şiddet ortamında yayılamaz. İslam barış ortamında yayılabilir. Barış ortamında. Herkes birbiriyle konuşacak, görüşecek, anlaşacak. O onun fikrini tanıyacak, o onu tanıyacak. Birbirini tanıdıktan sonra İslam'ı beğenecek veya beğenmeyecek. Olmaz öyle şey. İslam'da terör tasavvur etmek dahi mümkün değil. Hepiniz biliyorsunuz Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin bir tavrını. Bana öyle geliyor ki içinizde şimdi anlatacağım şeyi bilmeyen yok. Ne diyor? Savaşlardan birisinde Hazreti Ali Murtaza radıyallahu teala anh Efendimiz diyorum bakın. Vallahi efendimdir Hazreti Ali benim.
Çok zalim, çok gaddar, çok güçlü bir kafiri, pehlivan bir kafiri yere yıkmıştı. Sağ ayağını göğsüne basmıştı, tam öldürmek üzereydi. Savaşta biliyorsunuz ya ölürsün ya öldürürsün. Başka şey yok. Tam öldürmek üzereydi. Aşağıdan yukarıya Hazreti Ali'nin yüzüne adam öyle bir tükürdü ki, öyle bir balgam attı ki, derhal Hazreti Ali ayağını çekti adamın göğsünden, dedi ki şu andan itibaren serbestsin dedi. Kılıcı dayamışken beni nasıl serbest bırakırsın, ne oldu sana ya? Adam bilmiyor ne olduğunu. Hazreti Ali buyurdu ki vallahi senin şahsına, senin pehlivanlığına şahsi olarak hiçbir kinim düşmanlığım yok. İnancım uğruna buradayım. Eğer seni öldürseydim Allah için öldürecektim, Rabbim için öldürecektim, şahsım için değil. Ama yüzüne tükürdün aşağıdan yukarıya, nefsin kabardı, araya nefsin girdi, şehvetin girdi, arzu girdi. Seni öldürürsem Allah için öldürmüş olamam diye korkuyorum, serbest bıraktım seni dedi. Müslüman gayesi bu. Müslümanın şahsi bir meselesi yoktur. Hazreti Ali'den büyük alim yok kainatta. Hazreti Muhammed Mustafa'dan sonra en büyük alim Hazreti Ali'dir. Bunu bilmiyor kainatta. O meseleyi anlatmıştır. Bizim düşmanlığımız şahsımızla ilgili bir şey değildir. Benim Yahudi ile alıp veremeyeceğim hiçbir şey yok. Ama bakın Kur'an böyle söyledi mi ben böyle söylüyorum. Şahsi bir şey söylemiyorum. Söylersem zalim olurum. Söylersem katil olurum. Ama Rabbim böyle söylemişti de söylersem mümin olurum, Müslüman olurum. Şahsınızı araya sokmayın. Nefsinizi araya sokmayın, kininizi araya sokmayın. Efendim bana para vermedi de ben onun için düşmanım. Sen hayvansın. Şimdi yem vermediği zaman affedersin merkep bağırır. Bu bağırtısı yem vermediği içindir yani. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de hani böyle konuşuyorum diye Kur'an'dan hariç konuşuyorum zannetmiyorsunuz. Kur'an'da merkep de var. Hemen ayet okuyayım. İnne enkerel esvâti lesevtul hamir. Allah-u Teala diyor ki yeryüzündeki seslerin en çirkini eşek sesidir. Ayet okudum, ayettir yani. İnne enkerel esvât, savt Arapça ses demek, savt. Enker en pis, en çirkin demek. Nekir. Münker. En pis, en çirkin ses lesevtul hamir. Hamir veya himar eşek demek. Merkep demek yani. Eşek sesidir. E niye Cenab-ı Hak böyle söylüyor? Halbuki eşeğin sesini yaratan kimdir? Niye buna çirkin demiş Cenab-ı Hak? Sesin çirkin olduğundan değil, o sesin alamet olduğu şeyden dolayı çirkindir. O ses neye alamet? Bütün tabiat alimleri araştırmışlar, eşek iki sebepten dolayı anırıyor. Birisi karnı acıktığı zaman, bir de şehveti geldiği zaman. Ne pis hayvan görüyor musun? Müslüman böyle olamaz. İnsan böyle olamaz. Nefsimizden değil, dinimizden kaynaklanacak bütün her şeyimiz. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.